Hoş geldiniz Değişikler kanalımıza.
Selam.
Yeni bir şeyler denemeye karar verdik Onat Bey'le. Yeni yıl, yeni kararlar.
Çünkü neden olmasın?
Neden olmasın?
2024 bizim senemiz olacak diyorlar.
Şöyle bir takkemizi önümüze koyup karşılıklı konuşmaya karar verdik. Doğru muyum?
Of, evet. Biraz gerilim yaratalım Aslı.
Doğru. İlişkimize dair, evliliğimize dair bir gerilim yaratalım bakalım.
Tutku bunun neresinde? Gittikçe sesim böyle kalınlaşıyor. Senin de oluyor mu böyle bir?
Önüne mikrofon koyunca öyle oluyor.
Aynen. Sanki herkes beni dinleyecekmiş gibi oluyor.
Evet ama mesela bu senin entelektüel bir birey olduğun için mesela hani maç <laughs> sunar gibi değil de sen daha çok kalburlu bir şeyler söyleyeceğim edasıyla konuşuyorsun.
Çok enteresan. Teşekkür ederim. Bunu iltifat sayarım.
O zaman yeni konseptimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bugün konumuz ne biliyor musun Aslı?
Nedir hocam?
Ayrılık.
Sevdaya dahil mi?
Hepsi dahil. Full, komple paket. Ne geliyor aklına ayrılık deyince?
Ayrılık deyince Selvi boylum al yazmalım geliyor.
<laughs>
Yani ayrılıklar bence ilişkiyi perçinleyen şeyler, nasıl yönettiğinle alakalı.
Sen ayrılığı nasıl yönetirsin Aslı?
Ben çok keskin yönetiyorum. Yani benim için giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Onu söyleyebilirim.
Çok güzel.
Keskin bitiriyorum ben. Ben de bitmesi için çok ciddi şekilde kararlar vermem gerekiyor. O kararları verdikten sonra da dönüşü olmuyor. Ama daha böyle ilişkilerini ateşli yaşayan, çabuk ayrılan, çabuk alevlenen çiftlerde defalarca ayrılmalar, barışmalar olabiliyor yani.
O yüzden sen bitirdiğin zaman bitiriyorsun.
Biraz öyle.
Grilere selam olsun.
Aynen öyle.
Ayrılmak için ne gerekir Aslı?
Ayrılmak için yürek gerekir önce. <laughs>
Başlamak gerekir. İlişkiye başlamak gerekir. İnsanlar başlamadan bitiriyorlar kafalarında.
Önce bir sürece girmek gerekir ki diyorsun. O süreci yaşayıp noktasını öyle koyasın.
Evet. İşte bize en çok sorulan da o zaten. Manitamız yok ki ayrılalım.
<laughs> Doğru, doğru. Hiç sevmedik ki sevilelim gibi bir şey bu.
O yüzden ayrılmak güzel aslında. Ayrılan insan seviyordur, seviliyordur ve bir şekilde o ayrılığa gitmiştir.
Ama ayrılığa nasıl gittiği, ne şekilde gittiği önemli değil mi?
Çok önemli. Özellikle senin gibi insanlar için çok önemli hem de.
Benim gibi insanlar derken.
Sen ayrıldığında kafanda bitiriyorsun. Sen önce düşünüyorsun ve davranışa geçiyorsun.
Hı hı.
Kafanda bizim hikayemizi yaşıyorsun, prova ediyorsun ve kararı veriyorsun ve dominant ilişkide sen olduğun için ve bana da o karara uymak kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Benim için öyle ama herkes için öyle olmayabilir.
Evet.
Bazıları bence sürüncemede bırakıp ayrılıktan kaçabilir.
Hangisi daha kötü?
Bana göre kaçmak daha kötü. Ben netlik severim.
Değil mi? Kesinlikle. Hep yarım kalıyor. Hep sürekli o prangayla geziyorsun. Acabalarla dolu geçiyor.
Ve bir sonraki ilişkine de mutlaka yansıyor bence. Kafanda bitiremediğin önceki ilişkin.
Yani sen bana bir şeyler yansıttın mı önceki ilişkilerinden?
Ben kafamda bitirmiştim. O yüzden yansıtmadım. Ama bitirmezsen yansıtırsın.
Onunla hiçbir zaman emin olamayız. Ya bitirmediysen, ya bana bakarken başkasını arzuluyorsan.
O raddede arzuladığım birinden kopamam diye düşünüyorum ya.
Ya gerçekten kopmamışsan ya ben paravansam.
Onu anlardım bence. Sen de anlardın, sen de hissederdin. Bence yara bandı olan insanlar da bilip kabul edip devam ediyor ilişkilerine zaten.
Güzel. Şu an 3 tane onat var karşında.
3 tane.
Biri benim düşündüğüm onat, biri senin düşündüğün onat, bir de izleyicilerin gördüğü onat.
Tamam. Tamam. Şimdi 3 onat da bana aitse benim için bir problem yok. Ama her birinin başka sahipleri varsa sıkıntı var.
Üçüne birden sahip olamazsın. O kadar tasman yok evde.
Sen hangisini sahip olmamı istersin?
Senin gördüğün onatı sana yaşatmak isterim.
Vay güzel, ben de benim gördüğüm onatı isterim.
İnsanlar da bunu yapmıyor mu zaten ya?
Doğru ama dışarıdaki insanların gördüğü onat içinde sen bireysel olarak yaşıyorsun bence.
Çok güzel. Kendi kendime yabancılaşıyorum.
Aynen ve topluma hizmet ediyorsun.
Beni kendime yabancılaştır Aslı.
O yüzden belki de sen dışarıda başka, evde başkasın.
Teşekkür ederim. Şu an bir aydınlanma oldu gibi hissettim.
Ben de senin adına aydınlandım gibi bir şey oldu.
Sen ne istersen o olurum bebek diye bir replik var, biliyor musun?
<laughs> Evet biliyorum.
Eve geldiğimde ne istersen o olurum bebek.
O zaman şöyle mi anlamalıyım? Bir erkek sokakta güçlü bir birey, toplumun güçlü bir bireyi, evde eşine sadık biri,
Haklısın karıcığım.
işte çalışkan ve disiplinli biri.
Uf.
Doğru mu?
İdeal erkekmişim be.
İdeal erkek. İdeal kadını tanımlayın hocam.
Kendime geldim. İdeal kadını çizebiliyor muyuz tanımlarken?
Çizebilirsiniz ama ellerinizle çok beden belirlemezseniz sevinirim.
İdeal kadın dominant olmadığını, manipüle ettiğini fark ettirmeyen kadındır.
Yani manipülatif ama bunu çok başarılı yapıyor gibi mi?
Evet, kadın dediğin erkeğine kendini erkek gibi hissettirir.
Çok fazla iddialı bir cümle bu. Erkeğin neden buna ihtiyacı var?
Evet. Biraz testosteron koktu buralar.
Bir ufak koktu gerçekten.
<laughs>
Peki dışarıda nasıl senin gördüğün Aslı?
Yani dışarıda bana biraz daha izin veren bir Aslı var. Yani erkek dediğin arkadaşları gidip futbol maçında seyredecek.
Doğru.
Kız arkadaşlarıyla da tatile çıkabilecek.
Tatil kadar abartmasak da doğru.
İş arkadaşlarıyla da şarap içebilecek.
Sosyalleşebilir. Evet.
Biraz gülebilecek, eğlenebilecek ve kıskanıldığını hissettirilmeyecek.
Ama günün sonunda evine gelip en güzel yerin evi olduğunu eşine ispat edecek.
Tabii günün sonu derken saat kaç gibi mesela?
11 sularını geçmemek sağlıklıdır gibi görüntülüyorum.
Uygundur karıcığım.
Benim için de uygundur değerli eşim.
Sen hiç benimleyken ayrılmayı düşündün mü Aslı?
Ara ara düşündüğüm oldu.
Sana bunu düşündürten ne?
Yaptığın hatalar dermişim. Yani şöyle, bazen yapacağına emin olduğun şeyleri karşı taraf yapmadığında hayal kırıklığın çok yüksek oluyor. O zaman beynin egzajere edip ayrılığa kadar işi götürebiliyor ama fiziksel olarak sonuçta ayrılmadım.
Peki önceden bana liste versen şunları yapmam gerekiyor, şunları yapmamam gerekiyor. O zaman daha mutlu hisseder misin kendini?
Etmem çünkü doğal olmaz. Bunların içinden gelmesi gerekiyor.
O zaman beni benim olduğum gibi kabullen.
Ama işte bence herkes karşısındakine göre dönüşüyor.
Kimse kimseyi olduğu gibi kabul etmiyor.
Haklısın.
Ben de illaki senin için dönüşmüşümdür.
İlla ki.
Sizin bir lafınız vardır Onat Bey, yanlış mıyım? Her zaman daha iyisi vardır. Böyle bir lafınız var.
Kesinlikle. Dönüşen dönüştüğüne dönüştüğünü söylesin.
Yönelen yöneldiğine yöneldiğini söylesin.
Seven sevdiğine sevdiğini söylesin.
Ben var seversen,
Yan var diyersem.
çay var içersen.
Ayrılırsın ama o hep aklındadır.
Hı hı. Oo, hiç ayrılmamışsın sen.
İnsanlar beceremiyor ki ayrılmayı.
O da doğru.
Nasıl becereceğiz? Nasıl ayrılacağız?
Bence bıçak gibi ayrılacaksın. Yara bandını böyle yaranın üstünden çeker gibi ayrılacaksın.
Sesi şu an burada.
Böyle kabuk mabuk soyulacak hep. Bence unutmak için ayrılmadan önce çok ciddi canının yanması gerekiyor. Ne kadar canın yanarsa o kadar çabuk unutursun.
Yeterince canı yanmamışsa başkasının mı senin o canını yakması gerekiyor?
Ya da başkasının yara bandının mı olması gerekiyor.
Mesela. Peki ayrılık acısını nasıl bastıracağız?
Başka biri dışında her şeyle bastırabilirsiniz.
Ama en güzeli başka biri değil midir?
Çivi çiviyi söker.
Evet. Güzel. Paslı çivi. İnsan birlikte olduğu kişiye emin olabilir mi Aslı?
Bazen olur, bazen olamaz bence.
Sen benden emin misin?
Şu an için eminim.
Hiçbir zaman emin olamazsın Aslı.
Doğru.
Her zaman daha iyisi vardır.
Daha iyisini arayayım derken daha mutsuz da olabilirsin. Bazen yaşadığın anın kıymetini bilmen lazım.
Aslında sürekli bir arayıştasın. Sürekli bir kıyaslama ihtiyacı hissediyorsun.
Ama ilişki içinde dönüşerek zaten karşındaki insanın beklentilerini karşılamıyor musun?
Karşılıyor musun?
Bazen karşılıyorsun, bazen kumaş herkesin üstüne uymuyor, karşılayamıyorsun.
O da güzel. İnce, ipek severiz.
Evet.
Diyorlar ki sevgilini biriyle kıyasladığında hep mutsuz olursun.
Doğru, hayatındaki kimseyi kimseyle kıyaslamamak lazım. Herkesin rengi ayrı.
Ama beni kimseyle kıyaslamazsan benim değerimi nasıl bileceksin?
O zaman kafanda bir rol model yaratacaksın. Sevgilini o hayaline göre kıyaslayacaksın.
Beni her öptüğünde rol modelini mi aslında düşünüyor olacaksın?
Yani bu rol modeli böyle yakışıklı bir model demek istemedim. Aşk romanındaki karakter gibi.
Mesela
Benim için Edward.
yani seni dişlediği oranda mı?
<laughs> Hayır. Ama kibarlık mesela. Aradığım şeyse o karakter bana kibarlığı veriyorsa erkek arkadaşımdan da o kibarlığı beklerim.
Vampirler kibar olabilir yani.
Daha çok 16. yüzyıl erkekleri diye düşünüyorum.
O zaman naif bir ısırık rica edelim.
Buyurun.
<laughs> En çok neden ayrılıyorlar Aslı?
Neden?
Kıskançlıktan.
Çok normal.
İnsanları kuzenleri bile kıskanıyor.
Ya senin kültüründe şey yok mu ya? Bu şarkı neydi hani ya? Sen söylüyorsun ya.
Saçını teninden kıskanırım.
Düşün yani bizim geldiğimiz toplumsal yapımızdaki şarkıya bak yani.
Kıskandıkça acaba değerli mi oluyorsun benim için?
İnsanlar sevgi dilini yanlış tanımladığı için böyle düşünüyor.
Ama arada uzaklaşmamız gerekiyor. Seni arzulamam gerekmiyor mu?
Gerekiyor ama sanırım arzu kısmını uzaklaşarak değil de başka birinin seni arzulamasına duyduğun öfke olarak tanımlıyor insanlar.
Benimle olduğuna pişman mısın?
Şu an mı?
Evet.
Şu an değilim.
Benimle olduğuna pişman mıydın?
Pişman mıyım diye zaman zaman sorguladım ama değilim. Sen pişman mısın?
Sanırım değilim. Pişman olmalı mıyım?
Bence olmamalısın. Pişmansan mutsuzsun demektir. Mutsuz musun?
Hayır ama bazen seni öpmek geliyor içimden ve sanki bir şey kapatıyormuş gibi öpüyorum.
Bu şey gibi mi? Aldatan adam eve çiçekle gelir sendromu mu bu?
Kim dedi bunu ya? <laughs> Ayrıldıktan sonra barışma motivasyonları ne?
Yalnızlık, başka birini bulamıyor.
Ondan ayrılmıştın.
Ayrılmıştı ama daha iyi bir potansiyeli olabileceğini düşündü iki kişi de. Baktı ki sokakta başka alıcıları yok. Her zaman kürkçü dükkana geri dönersin.
Kürkçü dükkanı seni bekliyorsa eğer. Kürkler yeterince satılmamışsa eğer.
Doğru. Arada bir kişi başka birine giderse tekrar bir araya gelemez.
Güzel.
Bence kafanda daha iyisini bulabileceğini düşünüyorsun. Sonra dışarıya çıkıp diğer dükkanlara bakıyorsun. Daha iyisini bulamadığın zaman her zaman aldığın yere geri dönüyorsun.
Yani beni seçmenin sebebi benden daha kıymetli birilerini bulamaman yani.
Biraz doğru. Sonuçta o potansiyeldeki en iyi kişi senmişsin demek ki.
Ama her zaman daha iyisi vardır Aslı.
Vardır ama bazen bulamazsan eğer daha pişman olursun elindekini kaybettiğine.
Yani benim en iyisi olmadığımı biliyorsun.
Ben de en iyisi değilim, sen de değilsin. Her zaman daha iyisi vardır Onat.
Evet, benden daha iyi birisi sana daha layık olabilirdi ve sen onu aramadın.
Senden daha iyi değil ama senden bana daha uygun biri illaki vardır bir yerlerde ama aramamayı seçtim.
O yüzden mi buna aşk diyorsun?
Benim için öyle.
Sana yeterince uyumlu olmamam belki bana yeterince vakit tanımamandandır.
Ya da senin hiç dönüşmeye açık olmamandandır.
Biz böyle başta konuşmamıştık.
<laughs> Yolda her şey değişebilir başta konuştuğundan.
Değişime açık olmak lazım.
Doğru.
Doğru. En çok ne zaman ayrılıyor insanlar?
Ne zaman?
Düğünden hemen sonra.
Aa.
Altınlar kimde kalacak diye. Çok komik değil mi ya?
Aa, evet.
Bunun için evlendin, altınlar geldi, aileler işin içine girdi ve çatışma başladı ve ayrıldın.
Panikle mi acaba?
İlk gün ne yapılacak? Hani akşam yaklaşıyor.
Evet. Evet.
Düğün gecesi ilk ne yapılır?
İlk gece gerginliği çok kötü bir şey.
Evet. Bütün hayatın boyunca bunu bekliyormuşsun gibi.
Ve seni o gece gören herkesin kafasında senin o gece ne yapacağın var.
Senden beklenen şey sanırım benden beklenen şeyden biraz daha az.
Bence de tam tersi. Benden beklenen şey senin zaten alışmış olduğun bir şey.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
En azından senin sırtına vurulmuyor.
Doğru.
Ayrılsak da beraber miyiz Aslı?
Tabii birbirimizde illaki bir parça bırakıyoruz bence.
Ayrılıp sürekli o eksik parçayı arzulayalım mı sürekli?
Ama o zaman hayatta hiç doyum yaşayamazsın ki, hep arayışta olursun.
Evet ama Ferhat'la Şirin olursun.
Ben Ferhat'la Şirin olmak istiyor muyum acaba?
Aslı'yla kim vardı?
Kerem.
Ben Kerem olayım senin için aşkım.
Hayır, sonunda bir kere kavuşamıyor bu aşklar. Ben huzur istiyorum ilişkide. Siz nasıl tanımlıyorsunuz?
Kavuştuğunda aşk biter ama.
Aşk biter ama başka bir şey başlar onun bittiği yerde. Sevgi, bağlılık, huzur.
Ben sana sevgi, bağlılık, huzur veririm. Bilahare.
Bilmiyorum.
Şairlerin neden onlarca sevgilisi var? O zaman
Çünkü onlar şairler, mutsuz olmak istiyorlar onlar şiir yazabilmek için.
ben evli olduğum için şair olamayacak mıyım?
Olamayacaksın.
Bence hepimiz içinde bir şair var. Evlilik sadece bunu hapsediyor.
Yani hiç evlenmezsek hepimiz şair ruhlu olabiliriz mi demek istiyorsun?
Belki sürekli aşktan aşka koşacağız. Belki sürekli kavuşamamanın hasretiyle yanıp tutuşacağız. Sen hiç denedin mi peki bunu?
Ben istemiyorum böyle bir hayat ya. Deneyemem ki, benim bünyeme uymuyor. O yüzden denemedim.
Senin söyleminle cevap vereyim mi? Belki biraz değişime açık olmak lazım.
<laughs> Doğru.
Bünyene hiç alan tanıdın mı?
Tanımadım galiba. Ben çok otokontrolcü bir tipim.
Sen her şeyi kontrol ediyorsun Aslı.
Ben her şeyi kontrol ediyorum.
Şu an mikrofonun pozisyonundan ışın pozisyonuna kadar.
Doğru.
Biraz sonra ne yiyeceğimize kadar her şeyi kontrol ediyorsun.
Doğru.
Ne güzel. Tatmin oluyor musun?
Rahatlıyorum. Tatmin olmuyorum. Hiçbir zaman tatmin olamazsın.
Her zaman daha tatmini vardır.
Her zaman daha tatmini vardır.
Bir de arkadaş kalarak ayrılanlar var.
O yalan. Öyle bir şey yok.
Ben tanıyorum, etrafımda çok var.
Gerçekten mi? Nasıl başarıyorlar?
Tetiği çekiyorlar ama ölmüyor.
Evet. Bence kafasında tetiği çekememiş hocam o.
Önce provasını yapmalıydı. Yani senin gibi.
Aynen öyle. Kafada bitirseydi biterdi. Demek ki hiç bitirmemiş, bitiriyormuş gibi yapmış.
Ya da o kadar beceriksiz ki tetiği çekiyor, kanlar akıyor.
Evet.
O kanlara basarak düşüyor.
O da olabilir.
Yani Beceremeyenler Derneği.
Ya da dışarı çıkıyor, başka dükkan bulamıyor, kürkçü dükkanına geri dönüyor.
Yine o kürkçüye döndük.
Maalesef.
O kürkçü bizi beklesin orada.
Tam ayrıldığında bu iş bitecek.
Peki ya ayrılmak kolay olansa?
Nereden biliyorsun?
Etrafımdaki herkes ayrılıyor. Boşananların sayısı evlenenlerden daha fazla.
Olsun ama cesaret etmişler. Öyle düşünmek lazım.
Birlikte kalmaya cesaret edemeyip kolay olanı seçmeye cesaret etmişler.
Ama en başta birlikte olmaya cesaret etmemişler mi evlenerek?
Bence insanlar şöyle bir yanılgıya düşüyor. Kafalarında başarabilecekleri en üst nokta gibi düşünüyorlar. İlişkiye başladıktan sonra salıyorlar. Asıl zor olan ilişkiyi devam ettirmek.
Doğru.
Ne kadar fedakarlık yaptın, kendini ne kadar törpülediğin, ne kadar değiştiğin.
Değişmeden evlilik yürümüyor mu diyorsunuz yani?
Ben senin için ne fedakarlıklar yaptım Aslı.
Ben de öyle. Hala yapıyorum.
Mesela
Hiç ait hissetmediğim bir yerde ya da bir olayda gayet durumu okeymişsin gibi rol yapıyorum bazen.
beni daha iyisiyle Takas eder miydin?
Neye göre daha iyisi peki?
Beni dönüştüremediğin, olmamı istediğin bir insan yaratsam sana.
Hı hı.
Bu seni daha mutlu eder miydi?
Belki evet, belki hayır.
Neyimi değiştirmek isterdin?
Spesifik olarak şunu değiştirmek isterdim diyemem ama düşünsem illaki bulurum. Herkesin daha iyi bir formu vardır.
Benim nasıl bir formda olmamı isterdin? Haftada iki spor yapsam?
Fiziksel olarak da hiç işim yok fiziksel.
Sana daha çok değer versem?
Olur. Biraz kıskansan da çok hoşuma giderdi.
Ne kadar kıskanayım?
Biraz. Çok beni kısıtlamadan.
Nereye kadar karışabiliyoruz?
Daha fazla merak edip soru sormak olabilir.
Soruyu senin hakkında mı soracağım?
Evet.
Giydiklerin hakkında mı soracağım? Buluşacağın insanlar hakkında mı soracağım?
Tüm yaşantımla ilgili genel sorabilirsin.
Sorduğum şeyleri sen yapmazsan bir daha sormam ama.
Hı hı. Hmm. Bu da baş öğretmen gibi oldu.
O zaman ben kıskanmayayım. Böyle iyi.
Galiba böyle iyi. Demek ki yapabildiğin en iyisi buymuş Onat.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sevgilinden ayrıldın.
Evet.
Ne kadar sonra başka biriyle beraber olursun?
Ne kadar zor ayrıldım bir öncekinden.
Çok zor ayrıldın.
Çok zor ayrıldıysam 6 aydan bir seneden önce zor.
Neye göre bir sene?
Kafamda bitirdiğimi içimde de bitirmek için ihtiyaç duyduğum süre minimum 6 ay olur.
Tamamen unutabiliyor musun? Öyle bir formül var mı ya?
Bence yeni biri olana kadar, ilgin tamamen başkasına gidene kadar yok.
Yeni biri sana hep onu unutturuyor mu peki? Sana onu unutturacak kadar yakışıklı biri mi olmalı?
Sizin için önemli olan kriter yakışıklılıksa bilemem. Benim için değil.
Güzel. En çok kim aldatır Aslı? Kadınlar mı erkekler mi?
Erkekler.
Evet.
Doğru mu?
Kadınların %40'ı aldatıyormuş. Çok büyük oran bence.
%40 çok büyükmüş ya kadın için.
Erkeklerden bekliyoruz ama kadınlardan beklemediğimiz için ters köşe oluyoruz.
Kadınlardan ahlaklı olmasını bekleyip erkekleri daha mı kolay affediyoruz acaba?
Çok büyük bir yanılgı peşindeyiz.
Mesela bir kız bir erkek çocuğu düşün. İkisi de vazo kırdı. Hangisine daha çok şaşırırsın?
Kıza.
Ben de öyle.
Çünkü çok iyi saklayabiliyordur. Siz saklamayı biliyorsunuz. Siz ve sizin gibiler <laughs> saklamayı iyi biliyor.
Erkekler de hiç saklamayı bilmiyor.
Göster oğlum pipini.
Aynen öyle.
En çok hangi meslekler aldatır?
Hangi meslekler?
Finansçılar.
Aa!
Neden?
Oran orantıyı mı iyi yapıyorlar?
İyi hesaplayabiliyorlar.
Aa, peki hesapladıkları şey yakalanmama şekilleri mi?
Yakalanmadıklarını kim söyledi? Özgüvenle de alakası olabilir. Aslında herkes aldatmayı düşünüyor. Cesaret edebilenler bunu deniyor ve yakalanıyor.
Bence herkes aldatmayı düşünmüyor ama düşünenlerin yarısının cesaretsiz olduğuna katılıyorum.
Sence başka birine bakmak aldatmak değil mi?
Ne gözle baktığına göre değişir.
Baktıktan sonra düşüncelerime hakim olamıyorumdur belki de.
Aldatmaya girmeye başladı yavaş yavaş.
Sana bunu söylemediğim sürece aldatmak sayılmaz. Uygulamaya gitmediğim sürece de aldatmak sayılmaz. Hakim bana sorduğunda ben yalan söyleyebiliyorsam bu aldatmak değil.
Ama zihninde düşündüğün şeylerle düşünce suçu işlemişsin sen.
Benim zihnime girebilme şeyini nereden buluyorsun efendim?
Elimdeki aile cüzdanından.
Avrupa'da en çok hangi ülke aldatıyor?
Çok linçleneceğim bir tahminde mi bulunayım yoksa size mi pas atayım?
Bence tahminde bulabilirsin.
İspanyollar.
Çok yaklaştın.
Gerçekten mi?
İspanyollar 3. sırada.
Kim?
Almanlar.
Aa!
Alman kadınları. Kadınlar arasında yapılmış bu.
O kuralcılık, o disiplin ayağına bunlar mı yaşanıyor?
Yeterince disiplinli olursan 4'e kadar...
Çok iyi aldatabilirsin.
<laughs>
<laughs> Şaşırdım. Neden? Sıkıcı bir hayatları var diye mi acaba?
Aa, olabilir.
Böyle Ankara gibi memuriyet şehri.
Kuzey ülkelerinde böyle hava falan da şey oluyor ya, basık oluyor.
Kapalı.
Evet. Daha eğlenceli arayışlara itiyor olabilir seni.
Olabilir.
Ya da Alman kadınları çok güzel oluyor. Fazla güzel kadınların karşı tarafa yetmeyeceği gibi bir şey de var. Teori de var.
Ama dünyanın her yerinde çok güzel kadınlar var.
Evet, varlar. Ama ben bakmıyorum.
Aferin.